Dicitencello sta compagna vostra, ch'aggio perduto sogno e fantasia. Che penso sempre che tutta vita via in ci volesse dicere, ma non cer saccio di. Dicitencello voi, che non m'ascordo mai. Una passione che fortuna getino, come tormento l'anima. Te voglio come Gönlüm senin esirin, kalbim senindir yar, kalbim senindir. İnsaf eyle o sözler beni gel dindir yar, beni gel dindir. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz? Gider ay kız, bu güzellik senede kalmaz. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz? Gider ay kız, bu güzellik senede kalmaz. Yalgızım yalgız, yalgızım ay kız, gel beni mehnete salan, yakan vefasız. Yalgızım yalgız, yalgızım ay kız, gel beni mehnete salan, yakan vefasız. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz? Gider ay kız, bu güzellik sana
Merhabalar, ben Pamukkale Üniversitesi'nden Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitim Bölümünden Doçent Doktor Fatıma AKYÜZLÜER, şan eğitimi vermekteyim. Aynı zamanda yaratıcı drama derslerine girmekteyim.
Nedir şan eğitimi dediğimiz zaman, ses eğitimi bildiğimiz üzere hem konuşurken hem şarkı söylerken diyafram nefesi aldığımız ve doğru ve artikülasyonu doğru bir şekilde kullandığımız bir eğitim çeşididir. Müzik bölümünde çalgı eğitimi, müzik kuramları, e, gibi dersler verilmektedir. Ayrıca polifonik çok sesli koromuz, Türk Halk Müziği koromuz ve de, e, Gençlik Oda Orkestramız bulunmaktadır. E, yeni kurulmuş olan Pamukkale Ensemble Orkestrası da akademik ve idari personeli tamamen pazartesi on iki bir buçuk arası hem eğlenmek, hem öğrenmek, hem de zamanımızı güzel geçirmek amacıyla, e, kurulmuş bir koro, koromuzdur. Yılda birkaç kez konserler vermekteyiz. Türk Halk Müziği Koromuzla, orkestramızla ve, e, Pamukkale Üniversitesi'ne ait polifonik koromuzla Ankara'da, Mersin'de, e, çok güzel bir şekilde temsil edilmektedir. E, üniversitemizin, e, kuruluşundan itibaren müzik eğitimi bölümü, e, aynası olmuştur müzik bölümü, e, üniversitemizin. E, Y G S sınavları açıklandıktan sonra, e, Ağustos ayı gibi genelde sınavlarımız yapılmaktadır. İki aşamalıdır. E, işitme sınavı ve iki aşamalı kulak sınavıyla komisyonlar kurulur ve sınavlarımız burada gerçekleştirilir. PAÜ Dünya Türküleri Topluluğu adında çok güzel bir topluluğumuz bulunmaktadır. Güzel Sanatlar Lisesi Korosu ile birlikte çok güzel, e, dünya türküleriyle den örnek göstererek, e, bir araya geldiğimiz ve gönül işiyle yaptığımız çok güzel konserler olmaktadır. E, konserlerimiz genelde Mayıs ayında, e, bahar şenlikleri kapsamında sıkça yapılmaktadır. Yakında beş Mayıs'ta bir konserimiz olacaktır. on altı Mart'ta da PAÜ Ensemble, e, Pamukkale Üniversitesi Ensemble Korosu, e, Engin Aksel'de bir konserimiz olacaktır. Hepinizi bekleriz. Pamukkale Üniversitesi Eğitim Fakültesi Güzel Sanatlar Eğitimi Bölümü olarak yıl içerisinde birçok orkestra, koro konserleri vermekteyiz. Siz değerli müzikseverleri tüm konserlerimize bekliyoruz.